bir kültür meselesi var ve tabii Türkiye hani e, diyelim ki Amerika'ya veya İngiltere'ye nazaran e, birçok açıdan çok daha ataerkil bir toplum. Birincisi o ataerkil e, bakış açısı e, hala aşılabilmiş değil ve e, tabii medyada bunu biz çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ben e, önce ben de biraz kim olduğumu anlatayım çok kısaca. Amberin Zaman, ben e, şu anda Al-Monitor e, sitesinin e, Orta Doğu e, muhabiriyim. Washington merkezli Orta Doğu meselelerini ele alan bir e, online site bu. Ama öncesinde Türkiye'de çok uzun yıllar, yirmi beş yıldan fazla bulundum ve çeşitli yabancı basın organları, The Economist, Washington Post, L A Times için çalıştım ama aynı zamanda Türk basınında da yer aldım. Taraf Gazetesi'nde ve Habertürk ve en son Diken'de köşe yazarlığı yaptım. Ee, ve e, yani bu ayrımcılığa çok <laughs> daha ilk günden e, tanık oldum. Benim bir karma background'um var. Annem Türk, babam Bangladeşli ve e, yabancı basında çalıştığım için e, birçok kişi belki benim adım da <laughs> biraz farklı, yabancı olduğumu varsayıyordu ve e, çok iyi hatırlıyorum, daha mesleğimin başında Sabah gazetesine e, gitmiştim bir arkadaşımla birlikte ve orada e, çok tanınmış bir kişi beni o arkadaşla birlikte görünce ve Türk olmadığımı varsayarak şunu demişti: "Aa, bunu götürüyor musun? Çok affedersiniz, yani bu kızla, kadınla yatıp kalkıyor musun?" demek istedi ve ben kendisine gayet kibarca e, henüz böyle bir durumun <laughs> söz konusu olmadığını e, bildirdim ama bakış açısı buydu ve Türk basınında özellikle bu kadınlar dişilikleriyle e, ön plana çıkma baskısı altında hissediyor kendilerini ve bunu en çok biz e, Hürriyet Gazetesi'nde gördük. Özellikle Er-, Ertuğrul Özkök döneminde Rana bahsediyordu. Hani dişiliğimizle ön plana çıkmamalıyız vesaire ama bir star sistemi yaratılıyordu. İşte çok güzel fotoğraflar, stüdyolarda işte bacaklar ortada, işte şey dekolteler çok derin vesaire ve böyle yani biz kadınların bir star olması özendiriliyordu. Tam da dişilikleri üzerinden e, yükselmeleri özendirilen bir sistem mevcuttu Türkiye'de. E, ve maalesef e, bu tabii e, hani baştan size eğer özellikle de buna müsait bir fiziğe sahip <laughs> değilseniz diyelim, sizi e, yani eksik durumda bırakıyor. E, Cinsiyetçilik tabii e, maalesef yani siyasette de görüyoruz. E, ben de bunun bir herhalde e, iyi bir örneğim. E, kadın olmam benim aleyhimde çok kullanıldı. Yani e, beni e, benim gazeteciliğime e, değersizleştirmek adına kadınlığım üzerinden bana saldırıldı ve bu en üst düzeyde şu anki Cumhurbaşkanı tarafından yapıldı. iki bin on dört yılında bir mitingde, iki mitingde pardon peş peşe benimle ilgili işte edepsiz kadın, militan, işte din düşmanı, haddimi bilmemi vesaire bunları buyurmuştu. Washington'da, burada şu anda bulunduğum Washington'da da korumaları kamu alanında bir şekilde varlığımdan <laughs> rahatsız olup bana P K K'lı kaltak buradan defol gibi cümleler kurmuşlardı. E, sosyal medya üzerinden de sürekli kadınlığım üzerinden e, saldırıya maruz kalıyorum ve bunu birçok meslektaşım e, aynı şekilde benzer saldırılarla karşı karşıya gelebiliyor. Yani kadın olmak o anlamda hani erkekler erkeklerin maruz kalmadığı biçimde biz cinsiyetimiz üzerinden saldırıya maruz kalıyoruz ve bu aynı aynı şekilde bu tabii eşcinsel arkadaşlarımız, meslektaşlarımız için de geçerli bir şey. Yani kadın olmak, eş, eşcinsel olmak, Kürt olmak, azınlık olmak, ben bir yanımla tabii azınlığım diyebilirim. Çünkü e, hani devletin dayattığı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı modeline hiç uymayan bir e, bir resim çiziyorum tabii, karma yapımla. Dolayısıyla bütün bunlar aleyhimizde kullanılıyor ve çok yıpratıcı oluyor psikolojik olarak ama şunu da söylemek söylemek lazım. Hani genel manada kadın olmak büyük bir dezavantaj mı? Sahada özellikle eğer yani savaş muhabiri yapıyorsanız e, tabii şöyle zor. Mesela şu anda artık hepimiz şey Kevlar kullanıyoruz. Yani e, kurşun geçirmez yelekler vesaire. Kadın <laughs> olarak bir daha hani özellikle ben bir metre elli dört ha varım ha yokum. E, ve e, <laughs> yani onları taşımak yani fiziksel olarak böyle şeyler zor. E, Çok affedersiniz, mesela erkekler tuvalet ihtiyaçları olunca sahada gayet rahat onu giderebilirken biz kadınlar e, daha çok zorlanıyoruz. Bir de tabii ayda bir başka bir şeyler oluyor. E, yani o, o bakımdan hani çok e, belki şey basit ge- gelebilir size ama e, hani işimizi zorlaş, zorlaştırabilen şeyler ve tabii ki hani kadın olduğumuz için hani ben şahsen yaşadım. Sahada Azerbaycan'da Karabağ Savaşı'nı izlemiştim doksanlı yıllarda ve sarhoş bir Azerbaycan komutan e, resmen benim benim ırzıma geçmek istemişti. Uzatmayacağım ama bunu bir şekilde yani bir şekilde hani kendimi koruyabildim. Ama ve, ve mesela bir Güneydoğu'da da bir otel sahibi ben ve Hollandalı gazeteci arkadaşımın içkisine bir ilaç koymuştu. Gene çok zor bir durumdu. Odamıza kaçıp bütün odadaki mobilyaları kapıya <laughs> yığıp böyle sabaha kadar beklemiştik. Adam sürekli telefon açıyor. Bizim odamızın kilidini de bozmuştuk. Kilitleyemiyorduk da. Yani bu tip şeylere maruz kalıyoruz ama kadın olmanın avantajlarından da bahsetmek isterim. Ne bu? Mesela en son Suriye'ye gittiğimde e, Rojava'ya, orada e, IŞİD'le e, militanların, ailelerin kaldığı Al-Hol kampı var. Kadınlar ve çocuklar. Şimdi ben bir kadın olarak çok daha rahat o kadınların arasına girip hani onların güvenini sağlayamıyorum, sağlayabilirim demeyeyim ama en azından aralarına bir erkek meslektaşıma kıyasla çok daha rahat hani girip konuşup oturabiliyorum. Yani bu, bu özellikle Orta Doğu coğrafyasında bence çok önemli bir avantaj. Diğer avantaj şimdi tam da bu cinsiyetçi gözle bakıldığı için bize bu ataerkil hani işte kadınlar sanki hani daha aptalmış gibi davranılıyor. Onun için bizim karşımızda çok daha rahat açılabiliyor erkekler. Bir yanlarıyla da belki bizleri etkilemek adına hani daha bir konuşkan olabiliyor, daha çok şey anlatabiliyor. Belki söylememesi gereken şeyleri, sırları diyelim paylaşabiliyor. Daha gevşek davranabiliyorlar. Bunların bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Ve e, tabii Rana'ya da katılıyorum. Biz kendimizi mağdur olarak hep sürekli bir mağdur gibi e, göstermemiz son derece yanlış. Değiliz. E, ve e, gittikçe dünya değişiyor, lehimize değişiyor. Şu anda mesela Financial Times'ın genel yayın yönetmeni bir kadın, The Economist dergisinin genel yayın yönetmeni bir kadın. E, Türkiye'deki en büyük sorunlardan biri, onu geçmeyin. E, mesela Türk Amerika'da cinsiyetçi bir şeyle karşılaşsam, diyelim ki patronum bana hani uygunsuz davranıyor, bir şekilde hani bir şeyler ima ediyor. Benim hemen başvurabileceğim bir mecra var. Hani orada bir kurumsal bir yapı var. Yani ben şikayetçi olup hani onun bu davranışlarının bedelini ödemesini sağlayabilirim. Ve ben bunu mesela Economist'te tanık oldum. Bir, bir tane erkek yönetici bir kadına ve o kadın şey kadrolu bile değildi. Freelance bir gazeteciydi. Ona uygunsuz davranışlarda bulunmuştu. Kadın şikayet edince adam, ki kaç yıllık bayağı böyle kodaman bir muhabir, işinden olmuştu. Ama Türkiye'de böyle bir mekanizma yok mesela. Bu büyük bir eksik diye düşünüyorum. Bunun üzerinde çalışılması gerekiyor diye düşünüyorum.